Dedektif bir sene içerisinde Londra'daki müzelerden birinde büyük bir soygunun planlandığı bilgisini aldı. Bu suçu önlemek için dedektifin soygunun hangi ayda gerçekleşeceğini öğrenmesi gerekiyor. Gizli kaynaklardan ayın adının şifrelendiği bir not almayı başaran dedektife notu deşifre etmesine yardımcı olun. Soygunun hangi ayda gerçekleşmesi planlanıyor? Soygunun Londra'da gerçekleşmesi planlanıyor. Bu nedenle alınan notta kelimenin İngilizce şifrelendiğini varsaymak mantıklıdır. Notu ikiye bölerseniz Temmuz anlamına gelen kelimeyi okuyabilirsiniz. Tabii ki soygunun planlandığı ay Temmuz ayıdır. Kısa bilmece. Maraton sırasında Samet ikinci sıradaki rakibini geçmeyi başardı. Samet maratonda kaçıncı sırayı almış oldu? İkinci sırayı. Doğru cevap verdiysen videoyu beğen, devam edelim. Arkeolog mağarada 9 külçe altın ve eski bir terazi buldu. Onların yanında bir de el yazması bulunmaktaydı. Bu el yazmasında 9 külçeden sadece birinin diğerlerinden daha ağır olduğu ve gerçek altından yapıldığı yazılmıştı. Tüm sahte külçeler aynı ağırlıktadır. Arkeolog teraziyi sadece iki kere kullanabilir. Çünkü kullanımdan sonra çok kolay bozulabilmektedir. Peki sizce arkeolog teraziyi iki kez kullanarak gerçek altını nasıl bulabilir? Teraziyi iki kez kullanarak 9 külçeden hangisinin daha ağır olduğunu belirlemek için tüm külçeler 3 gruba ayrılmalıdır. İlk iki grubu alın ve teraziye koyun. Dengeli ise 3. gruba geçin. Bir taraf ağır olursa o grupla devam edip kalan külçelerden herhangi ikisini alıp teraziye koyuyoruz. Her iki tarafta ağır değilse kalan külçe gerçek altındır. Bir apartman dairesinde cinayet işlendi. Sabah saatlerinde olay yerine gelen dedektif iki şüpheliyi teşhis etti. Maktulün en yakın komşuları Sedat ve Mehmet. İkisi de eve diğerinden geç geldiklerini söylediler. Ancak içlerinden birinin daha erken geldiği ve komşusunu öldürdüğü belliydi. Dedektif maktul ve iki şüphelinin de arabalarını park ettiği otoparka gitti. İki şüpheliden hangisi önce gelip cinayeti işledi?
Arabaların durumu göz önüne alındığında Sedat'ın dün eve erken geldiği çok açık. Aksi takdirde arabadan inemezdi. Bu onun yalan söylediği ve suça karıştığı anlamına gelmektedir. Mantık bulmacası. Güvercinlerin her biri bir ağaca konarsa bir tanesine ağaç yetmez. Her ağaca iki güvercin konarsa bir ağaç boş kalır. Kaç ağaç ve kaç güvercin var? 4 güvercin ve 3 ağaç. Güvercinlerin her biri bir ağaca konarsa bir tanesine ağaç yetmez. Her ağaca iki güvercin konarsa bir ağaç boş kalır. Dünden önceki gün adam 35 yaşındaydı. Gelecek yıl 38 yaşına girecek. Bu nasıl mümkün olabilir? Belirtilen tarih 1 Ocak'sa bu mümkündür. Adamın doğum günü 31 Aralık ve dünden önceki gün 35 yaşındaydı. Dün 36 yaşına girdi. Bugün yeni yıldır ve bu yıl 37 olacaktır. Gelecek yıl 38 yaşına girecektir. Şehrin merkezindeki evlerden birinde çok zengin yaşlı bir kadın yaşıyordu. Kadının evinde çok değerli antikalar ve sanat eserleri vardı. Bir gün kadın dışarıdayken evi soyuldu. Birkaç gün sonra polis 4 şüpheli tespit etti. Sorgulama sırasında şüphelilerin her biri hırsızlıkla alakası olmadığını söyledi. Kadının kendisi de sorgulamayı izledi. Soygunun onun yokluğunda gerçekleşmiş olmasına rağmen hırsızlığı kimin yaptığını hemen anladı. Hırsız kimdir ve kadın onu nasıl teşhis etti? Dikkatle baktıysanız muhtemelen ilk başta yaşlı kadının üzerindeki küçük değerli broşu fark etmişsinizdir. Şüphelilerden birinin üzerinde aynı broştan vardır ve hırsızlığı yapan da odur. Şimdi göstereceğimiz tüm görsellerde neyin yanlış olduğunu bulmaya çalışın. Dikkatle bakarsanız muhtemelen bulabilirsiniz.
Kaç bulmacayı doğru cevapladığınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca yeni videolardan her zaman haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarınızı bu videonun altına yazın.